Merhabalar, gününüz lezzetli olsun arkadaşlar. Kanalımızı beğendiyseniz lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ben bugün size ne yapıyorum? Ben bugün size muhteşem, nefis bir yemek yapıyorum. Fırında taze patates eşliğinde tavada soslu tavuk yapıyorum. Hadi hemen ben şimdi size malzemeleri sayayım ve hemen yapmaya geçelim. Fırında taze patates için malzemeleri sayayım. bir buçuk kilo taze patates, böyle küçük olmalı. Başka türlü biraz zor pişer. Yarım çay bardağı sıvı yağ, bir çorba kaşığı tuz, bir çay kaşığı kurutulmuş biberiye, bir tatlı kaşığı kekik, yedi sekiz dal biberiye, üç dört dal da taze dağ kekiği, bir tatlı kaşığı sarımsak tozu, bir tatlı kaşığı kırmızı biber. İstediğiniz kadar da karabiber kullanabilirsiniz. bir kilo tavuk filetosu ince ince kestim. Bakın böyle. Bir gün önce de sosla yatırdım. Ben tavuk sosu kendi damak zevkine göre yaptım. Siz de istediğiniz baharatı istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Ben şimdi size kullandığım baharatlar sayayım. Sıvı yağ, tane karabiber, kırmızı biber, taze biberiye ve dağ keki. Kullandığımız malzemeler bu kadar. Fırında patates için sos hazırlayalım. Kekik, biberiye ve tuz ekleyelim. Sarımsak tozu. Kırmızı biber. Karıştıralım. Patatesleri koyalım. İyice karıştırın. Biraz tuz erisin. Sonra da tek tek sürün. Çevirebilirsiniz patatesleri.
Karabiber koyalım üstüne. Fırına gidebilir. Hazır. yüz seksen derece ısıtılmış fırına pişirmeye verelim. Pişmeye on beş dakika kala tavukları da pişirin. Patatesin pişmesine on beş dakika kaldı. Şimdi artık tavukları pişirmeye başlayalım. Döküm tavayı iyice ısıttım. Şimdi tavukları yerleştirelim. Çevirelim. Biraz daha pişirebiliriz.
Tavuklarımız pişti. Artık servis zamanı.